Hepinize selam dostlarım. <laughs> Değişik bir video girişiyle karşınızdayım bugün arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Her zamanki gibi Briar'ımızla aldık. Briar'ımızla oynuyoruz.
Selam.
Bugün her zamanki build'imizden devam ediyoruz. Ama her zamankinden kastım tek atan build'imizi yapacağız. Bir farklılık yok. Keskin sağanak girdik, sadece şuradan bir beach devir aldım. Tek ama tek şu Tahm Kench salağı için. Ölmek bilmiyor arkadaşlar bu karakter. Ölmek bilmediği için ne yapacağız? Beach devir alacağız. Yani direkt tek atmak için beach devir alacağız. %100 bir Dominik lazım. O Dominik'i alırsak çok fena rahatlayacağız. Son videoma olan ilginiz için sizden çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bayağı mutlu ettiniz beni o izlenme sayısıyla. İçeriklerimi bu kadar takip ettiğinizi görmek, desteklerinizi görmek çok mutlu ediyor beni. O yüzden sağ olun, var olun. Bugün gündemde aslında çok şey var. Konuşacak aslında çok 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 fazla şey var ama o kadar fazla artık konuşasım yok gündemle alakalı. Zaten her gün yeni bir olay, her gün yeni bir saçma olay oluyor. Yakın zamanda baktım bir Briar'a herhangi bir buff, nerf yok. O birazcık kötü oldu. Diğer itemlerle alakalı da bir şey göremedim. Sadece bir sezon 14.25'te, yani 14.25 yamasıyla beraber Twitch Yuumi buff yiyor. İkisi de buff yiyor. Yani iki tane zırt da bot lane buff yiyor. Artık ne olur ne biter göreceğiz. İsterseniz farklı karakterlerin de oynayışını size gösterebilirim. İsterseniz tabii ki de. Ya buradan devam edeceğiz ya da farklı bir kanal açıp oradan devam etmeyi düşünüyorum farklı karakterlere. Hani sizin kendi kararınız, size bırakıyorum tamamen. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapacağız. Ben Briar'dan devam edeceğim ama asla ve asla Briar'ı zaten bırakmak yok arkadaşlar. Bizim biricik main'imiz göründüğü üzere 1 milyon yapacağız. Üstüne koyacağız koyacağız. TR1'e göre rushlıyoruz. Öldü mid lane. Yapacak ona bir çare yok. O kadar hızlı ölmesi beni üzdü açıkçası. Ama top'a gank patlatacağız şimdi. Buraya çarp attığımız için hızlı hızlı gideceğiz şeye de, top lane'e de. Ama o adam öldü arkadaşlar. Flash'ı yoktur tahminimce. Az önce Yone ile fightladı ama kendisi öldü galiba. Aynen öyle, öldü. Güzel. Hemen biz yampirimizi alalım. Buradan bir de akabiliriz. Bir de bakabiliriz. Veya karşı jungle'a girebiliriz ama zaten karşı jungle aldı. Yani bu mavi tarafı aldı. Bir de gank patlatmak zorundayız arkadaşlar. Bunu da alması lazım. Aynen öyle. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oh no, ne yaptın oğlum? Aa, bayağı sattın kanka. Şöyle bir hareket yapsam double kill'imi atarım. Çıkarım arkadaşlar. Çok iyiydi. Tahsildar alıyoruz iki tam. Hızlı hızlı kill'lerimizi secure'leyelim, toplayalım. Tahsildar itikatsız Dominik alabiliriz. Tahsildar itikatsız kibir alabiliriz. Farklı farklı artık kill alışımız hızlıysa kesinlikle kibir alacağız. Kibir alırsak daha hızlı scale alacağız, kasılacağız. Yayında bir kere 43 kill Briar yapmıştım. Story falan da atmıştım. Eğer takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Ben yokken baron falan başlamışlar kanka.
Ben daha ne yapayım kanka, bak oynayışımın güzelliğini gördünüz mü?
Briar of Legends'ı kendi şahsiyetime ait bir sayfada. Zaten tek YouTube'da Erash olarak içerik üretiyorum. Diğer bütün TikTok'tur, Instagram'dır hepsinde Briar of Legends olarak içerik üretmekteyim. Haberiniz olsun. Şuradan bir mid'e bakalım arkadaşlar. Bu Syndra birazcık kaşınlı gibi. Şu aşağıdan geleceğim. Onun E'si de yok. Burada totem de yok. Aynen öyle. Bir anda fantastik bir gank attık. Çok güzel kandırıcı. Çok iyi gördük bu arada burayı. Basayım ben. Allah'tan ki bastım. Elektrik verip bir absorbe ettik. Şimdi kurtlarımı alıp kuşlarımı alıp gireceğim buraya arkadaşlar. İlk item şunu almamız, dişli kam almamız bize bayağı bir öne geçirdi. Zed mid'i seviyor. Onu gördük. Lissandra da şey gibi hani böyle çok da kötü oynamıyor. Çok da iyi oynamıyor. Yani orta seviyede iyi oynuyor. Gank yemese iyi oynayacak gibi duruyor. Öyle bir hissiyat verdi bana açıkçası. Söylemeyi unuttum. Plat Elo'dayız. Plat 300 herhalde şu an. İnşallah bu hesabı, ana hesabımı bir GM, bir Grandmaster'a kasacağız arkadaşlar. En kötü bir Master'a kasalım artık. Cidden çok fazla maymun atıyor. Hani diğer içerik üreticilerin de bakıyorum bundan mağduriyet fazla. Bundan çok fazla mağdur olan içerik üreticisi gördüm. Alttan mid lane'im önde arkadaşlar. Direkt şu void'leri keseceğiz. Normalde bir tanesini vurup üçünü yan yana getirip vurmak, saldırmak daha mantıklı ama şu an bununla hiç uğraşmak istemiyorum. Hızlı hızlı şunları alacağım. Siz tabii ki de hani buradan değil şuradan gelseydiniz tabii ki de yan yana çekin üçünü, öyle vurun. Öyle daha rahat alıyor Briar. Çünkü alan hasarı vuruyor karakter. Bir de eksik cana göre daha fazla vurduğu için daha olanaklı, daha iyi oluyor tabii ki de doğal olarak. Bir mide ulti bakmayı deneyeceğim. O totem gördüm orada. Şunu bir işaretleyelim. 5 golumuzu cebe indirelim arkadaşlarım. Ha, zaten orada gözüküyormuş lan. Oğlum kötü atmışsın totemi ya. Niye kötü atıyorsun kardeşim totemini? Ayıp değil mi sana? Ayıp değil mi?
Ayıp değil mi lan?
Atlayacaktım normalde de. Yani şunu duvara vuralım. Çarp atsak mı buna? Yok atmayalım. Zaten bir W'muz cooldown'da. Hiç gerek yok. Burada totem varmış bu arada. Şuraya yeni bir totem atayım ben. Görürüz. Zed babayı. Zed baba bizi burada gördü tabii ki de. Buradan geleceğimizi biliyor. O yüzden şuraya da bir tane totem atacağız ki Zed buradan gelirse Zed'i görelim. Bu arada burada totem var arkadaşlar. Şuraya bir tane ulti attım. Eğer duvarı yoksa yiyecek onu. Yemedi bu arada. Zed 5 level'mış. Keşke de alsaydık. W'sunu harcadı. Çok büyük hata etti. Tamam. E basılı tutacağım, ölmeyeceğim arkadaşlar. Çok iyi. Orada hata yaptı. Bir bot lane'e gideceğim bu canla. Kai'Sa'yı bir şeyler yapabiliriz. 6 level değil Tahm Kench. Umarım bu lane'den 6 level olmazlar derken 6 level olmadı. Çok iyi oldu. Eğer oynarlarsa, eğer Jhin oynarsa biz burada bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Kai'Sa'yı göstermesi bana yeterli olacak. Bariyeri varmış. Duvara vurursak belki ölür. Çok iyi. Nice. Tamam. İtem çekeceğiz. Geleceğiz arkadaşlar. Bu bot lane'i hiç ormanımı almakla uğraşmayacağım. Direkt tahsillerimi alayım. Hem daha hızlı alacağız. Daha hızlı kasılacağız. İyi olacak. Bu maça kararma da yakışır. Kararmanın hasarı da güzel çünkü. Hatta kararma alsak mı? Bence biz kibir alalım ya. İkinci item biz kibiri direkt rushlayalım dostlar. Base'den çok geç çıkacağız bu arada. Yok debelendik base'de. Hemen şunu 3'e atalım. O Jhin ölmesin. O değmedi bu arada. O değmedi ama Jhin öldü büyük ihtimal ultiyle. Ölmedi. Tamam. Hiçbir dediğim olmadı. Olsun. Olsun. Şimdi Zed'i burada gördük. Zed'i burada gördüğümüz için arkadaşlar bu adam Ejder'e başlayabilir. Biz rotasyonumuzu top'a çıkartacağız. Çünkü Zed'i burada gördük. Zed büyüten midi yardıma gidecek. Blitzcrank'i falan düşmek isteyecek. Yani mantıklı yapması gereken o çünkü aynen öyle. Çünkü Blitzcrank zaten o kill aldıktan sonra geriye dönecekti. O ejderi aldırtmayacaktı. En azından zorlayacaktı. Tamam, biz mavimize girelim arkadaşlar. Mavimizi alalım. Zed'e ejderi salabiliriz. Şu an tempomu korumak istiyorum. Ejder benim tempomu, orman tempomu bayağı yavaşlatacak. O yüzden bırakacağım ejderi. Kuşlarımızı atlayalım. Buradan red buff'a gideceğim. Red tarafımı alacağım. Oradan Yasuo'ya bakabilirim veya karşı Blue'ya bakabilirim. Çünkü üstünde Blue yoktu adamın. Erken oyunda CS takip yapabilirsiniz ama late game'de artık middle game'de, hani early game'de takip yapabilirsiniz ama hani mid ve late game'de artık bu takip şansınız kalmıyor dostlar. Çünkü CS farkı nerelerden olduğunu bilememeye başlıyorsunuz. Yani orman var mı yok mu bilememeye başlıyorsunuz. Adam mid temposunu ittirip de hani mid wave'i ittirip de bot wave'i, top wave'i ittirerek de karşı jungle CS yapabilir. O yüzden hani artık CS yapamayabilirsiniz. CS takip edemeyebilirsiniz dostlar. O tutmayacak bu arada. Çok kötü attım çünkü. Biliyorum kötü attığımı ama yetişebilirim. Ulti atacak. Gördüğünüz gibi yani gank yemese kardeşim çok iyi oynayacak. Yani iyi oynadığı belli adamın. Güzel takip ediyor. Kill'lerin hepsi bana kalıyor. Tahsildardan dolayı o da ama artık kusuruma bakmaz umarım. Tahsildardan dolayı bütün kill'ler bana kalıyor ama hiç umursamıyor gibi yani önemli değil gibi adam için. Güzel. Böyle düşünüyor olması güzel. Eğer böyle düşünüyorsa tabii ki. Adamın dediğim gibi mavisi var. Üstünde mavisi zaten yoktu. Şöyle totemimizi bırakalım. Burada hızlı hızlı alırız çünkü zaten tahsildarımız var. Tamam, dönsün o kuşlarına. Çarp atmayalım buna. Şimdi gölge atmasını bekleyeceğiz dedim. Atmadı. Şimdi attı ama yetişebilir miyiz? Isırdık lan son anda. Hop. Güzel. E bas çek yaptık. Aldık kill'i. Yasuo buradan, Syndra buradan gelebilir. Güzel. Yone güzel yerde durdu. Bir gidelim bakalım Yasuo'ya da. Yasuo çalıdaysa kilitlenecek Briar. Tamam. Son anda aim geldi. Yone de yaklaşmadı. Ölüyorduk az daha. Nalları dikiyorduk. Güzel. Zed'e bayağı bir fark açtık şu an. Bak mesela şu an burada yapabilirdim ama yapmadım. Şunu aldıktan sonra yapayım. Gel abi. Şöyle bir adım geri çekildim. Bir adım daha geri çekilsem tamam. Güzel. Şimdi dediğim mantık bu arkadaşlar. Tabii <laughs> bu salak yana gelmedi. Bu ayıp etti bize. Çalmayı deneyeceğim mi? Ben çalmayı deneyeceğim gibi ya kanka. Ben çarpımı atayım. Tamam, aldım bir tane boyuydu. Son anda ısırdım. Zed bana dönecek, ulti atacak bana. Bir tur ısırırsam belki ölmem. Oy! Aynen öyle. Güzel oldu arkadaşlar. Bayağı iyi oldu burası. Bu idimizi almaya geri dönebiliriz. Kibirimizi... Oo, kibir bitti lan. Direkt kibiri bitirdik ha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel karar vermişiz o zaman. Şimdi dostlar buradan bir W ile atlayalım. Buradan şuna basalım saçar tohuma. Tabii ben patlangaç diyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gerçi ikisini biliyorum da patlangaç demek daha kolay. Patlangaç Jinx'in E yeteneği. Olsun. Olsun. Bir şey olmaz. Hemen şunu da alalım. Kuşu da alıp gideceğim. Hatta şöyle bir kaşınayım arkadaşlar. Şu an ben şöyle bir kaşınacağım. Olur olmaz.
Ay ne güzel oynadı lan çocuklar. İkisi de güzel oynadı bu arada. İkisi de bayağı iyi oynadı. Yani sıçralar güzel en azından. Ultim bir adamları korkuttu gibi. Abi kardeş güzel bot lane. Ay güzel bir top lane. Ah bir konuşabilsem neler anlatacağım da. Konuşamıyorum işte. Hemen abi hiç vakit kaybetmeden Dominik'imizi alalım. Dominik bize bayağı bir tempo sağlayacak. Şuradan bir tane de kahin merci alalım. Gayet iyi. Asıl bize tempo sağlayacak item zaten bildiğiniz üzere kibir. Tahmin edilebilir üzere kibir. Kibir bize tempo sağlayacak. Ama bizim bot lane'imiz ölüyor gibi arkadaşlar sürekli. Mid wave'de tutmam gerekiyor. Ama ben bota ineceğim. Botta 3 kill var. Gözlerim görüyor o 3 kill'i. Siz de anlamışsınızdır. Şu an Tahm Kench'i bile tekleyebilirim arkadaşlar. Tahm Kench bile benden tek yiyecek. Beni pingleme kanka. Beni pingleme. Beni pingleme. Beni pingleme kanka. Beni niye pingliyorsun? Ya beni pinglemen kadar böyle hani saçma bir şey yok. Bak beni çok pingledin kanka. Bu senin hatan bu arada. Yani bu kadar ping atılmaz bir insana. Haberin olsun. Kanka bunu susturduk ya, alacağımız yeri dikkatimi dağıtarak böyle mal etti ya. Neyse susturduk adamı, hiç uğraşamam. Hiç hiç uğraşamam. Hatta reportlamışım, el alışkanlığı bu arada. Boş ver, çekmeyeceğim reportu. Kalsın öyle. Gelme falan yani bu kadar salak salak düşünceler içerisinde olması beni bayağı uyuz etti. Bayağı uyuz etti hatta. O dördüncü vuruşu her türlü kaçıracaksın zaten sen, ben onu hissettim kankam. Orada Blitzcrank de ölsün. Ya bak bir kere öldüm, oyunun temposu nasıl değişiyor görüyor musunuz? Bir kere ölmemle şu oyunun temposu değişiyor. Çok uyuz ediyor yani beni şu olay. Şuna gideceğim bu arada, buraya şey atacak. Aa nasıl yani? Nasıl yani? Ben oraya attığımı adım gibi eminim ama saymadı oyun. Garip. Oyun cidden bunu saymadı. Şu an kibirim hiç oluyor yani. Ama Jhin bak sen baya kanka, sen niye böylesin? Bak ben seni her şeyini susturmakla mı uğraşacağım böyle? Yani uğraştırma beni kanka. Niye bu kadar çok uğraştırıyorsun ki beni? Bunun W'su var ya. Basamadan teklerim. Çok iyi. Lissandra'nın ultisi var. Ben yetişebilirim galiba ya. TP de geldi buraya. Ulan. Aa! Aa! Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Minyonu attım Q'yu, çok kötü. Ölsün o kayısa bari. Asist de gelmedi. Allah kahretsin Q. <laughs> Abi çok iyi başlayıp bu kadar kötü satmamız kötü oldu ya. Benim hatam burası tamamen. Tamamen benim hatam burası. Hiç ölmeden buradan çıkabilirdik bu arada, biliyor musunuz mu? Gerçekten hiç ölmeden ben buradan çıkabilirdim ama olmadı ya. Çok salak öldüm arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi dostlar alev ejderini istiyorum. Hazır bu adamlar öldü. Bakalım bizim çocuklar da yardıma gelecek mi? Bir alev ejderini gerçekten istiyorum. Umarım gelirler. Gelmezlerse de alırız ama bilmiyorum, çaldırma ihtimalim var. Çünkü Z var. Gelip hızlıca çıkabilir. Yani şundan bahsettim. W buraya bırakır. Patlangıcı basar buraya gelir. Çalar çıkar yani. Ya da ulti basar. Ulti basıp W atar. Yani her ihtimal var. O yüzden tehlikeli tabii ki de. Hemen bak totem bile atmışlar buraya. Bu ejderi bize aldırtmayacaklar gibi. Gel gel. Çek ejderi. Çek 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 çek. Açık alanda görüşümüz olsun en azından. Görüşümüz varken oynamamız daha iyi olur. Hemen hemen geldi. Geliver. Hemen geldiler abi. Biz ejderi nasıl alacağız? Alamayacağız ki abi. Niye gelmiyorsunuz ki kanka? Beni bıraksana.
Oo, bitkinlik dedim. Ya kanka niye gelmiyorsunuz? Hani gelseniz ejderi alacağız. Gelseniz ejderi çok rahat alacağız. İşte Tahm Kench denen support aslında top karakteri support'ta bu kadar etkili oyunda çok sinirim bozuyor. Ama sıkıntı yok. 21 yük kibirimiz oldu. Şu an bize 81 AD veriyor. Çok iyi. Hiçbir sıkıntı yok bu konuda. Sadece iki tane ejder verdik. Onu alsaydık iyi olurdu. Çünkü diğer bütün ejderler okyanus ejderi olacak. Bu da bizim için karlı değil arkadaşlar. Adamlara 3-4 AD geldi en azından. %3 yetenek AD veriyor. Hem AP hem AD veriyor. Adamları AD ve AP önünden öne geçiriyor birazcık. Uyuz ediyor yani. Olmasa daha iyiydi. Neyse bir şey olmaz. Fark etmez. Şu midi düşürürsek iyi olacak ama nereye gidiyorsun be kankam? Nereye gidiyorsun ya? Şu Jhin beni bayağı uyuz etti ya. Pingleriyle falan yani. O şuradaki pingleriyle benim var ya tempomu öyle bir salak şey yaptı ki. Siz bunlara bakmayın arkadaşlar. Yani hepsini muteleyin gerekirse. O şekilde oynayın. Yani onun dışında boş verin abi diğerlerinde. Pinglerini falan umursamayın yani. Boş verin diğer insanları. Siz kendi oyununuza bakın. Hani benim videolarımı izleyerek, başka içerik üreticilerin videolarını izleyerek zaten oyunu az buz öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Oyunu öğrendikten sonrası zaten kolay oğlum. Bak dörtlediler burayı. Hadi. Bize dörtleyelim hadi. Bak yine bize ping diyorlar. Yine kafama ping yiyorum abi. Şimdi bu oyunu şöyle yönetmek lazım. Bu arkadan geçeceğiz. Şunu bir tutacağız. Sonra E basacağız. E basalım, E basalım, E basalım. Canımızı dolduralım. Tamam. Hortum yiyebiliriz. Yemedik. Güzel. Gayet iyi. Kaçamayabilir benden ya. Kaçamadı da zaten. Aga bizim base atmamız lazım. Kai'Sa alacak goldları zaten. Utanmadan devam eder. Hem de zaten şu base'de Dominik'i de bitirmiş olacağız. Go. Ya yetişirsek iyi. Yetişemeyeceğiz ama. Yeni wave de geldi zaten. O köpek gibi saldıracak. Ha, minyonları, şu arkadaki minyonları temizlemek isteyebilir mi? Şu an menzilimde bak. Şu an gördünüz değil mi olayı? Şu an menzilimdeydi. Adamı illa böyle yakalayacağız. Bak nereye gidiyor. Yakalayamadık. Öyle de yakalayamadık. Abi çok iyi oyun ya. Şu Kai'Sa'yı düşürmemiz lazım. Bitkinlik Tahm Kench'te var. Tam Briar diyorum. Kai'Sa'da da bariyer var. Onları bilelim. Onları bilerek oynayalım en azından ki kimde ne var ona göre dalarız. Şimdi mid kulesini hala düşürememiş olmamız bizim için çok kötü. Bizim acilen bir alamet alıp mid'i açmamız gerekiyor. Bunu bilmeleri de gerekiyor ama galiba alamayacağız. Bir anda bana hortum gelir mi? Çok güzel sıçra kanka. Bir daha olmasın. Tamam, bunu da bunu da buna da Dominik'im var. Beni yiyebilir mi? Çok iyi. Q'ye atacak. Ulti basabilir. Aynen ulti basacak şimdi BC'ye. Aynen de öyle oldu. Abi gir şuna, gir şuna, gir şuna, gir şuna. Kanka hadi. Şunu almamız lazım acilen. Çok hızlı almamız lazım bunu. Yetişir mi arkadaşlar? 20 saniye var. 20 saniyede bunu alırsak çok iyi olacak. Hadi, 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 hadi. Galiba alacağız ya. Sırf... Of, yani kusura bakmayın. Arkasından <laughs> vurmak lazımdı onun. Yoksa bayağı bir şey olacaktı yani. Boşaydı her şey. Bana atacak. Onu yemedim bu arada.
Onu yemedim bu arada be. Ölmeyecek. Neyse. Bak bu da konuşuyor değil mi arkadaşlar? Muteleyin. Adam haklı mı haklı. Ben haksız haksız lafsın diye. Benim dikkatimi dağıtıyor. Muteledim. Hiç umurumda değil yani. İtikasımızı alacağız ama ondan önce ben bir çizmemi çekeyim dostlar. Savaşta çekecektim normalde ama adamlar bayağı AD. Yani gördüğünüz gibi. Ya bir iki tane AP, hatta üç tane AP'leri de var aslında ama en çok şunlar vuruyor bana. En çok onlarla içli dışlıyım. O yüzden aldım şeyi. Ulti atsam bile yetişmeyecek. Ultim zaten gitme süresi 3 saniye bulacak. O yüzden saldık dedi. Alsak tutmayacak. Hiç önemli değil o yüzden. Ama bak Syndra nereye doğacak biliyor musunuz arkadaşlar? Syndra şuraya doğru doğacak bak izle. Ama kanka sen değişik bir varlıksın. Sen bayağı ucu. Senin yaptığın bayağı bu ucu bir. O ne? Totemimi falan kırıyor. Ben de burada minyon ittireyim arkadaşlar. Çünkü benim görevim bu. Değil mi? Çünkü benim görevim burada minyon ittirmek falan. Ne yapıyorsunuz? Ben siz ne yapıyorsunuz orada? Ben siz orada fight atıyorsunuz demek. Peki. Çok iyisiniz arkadaşlar. Yalnız arkadan ben bunları feci felfeciyi kapatırım. Ben arkadan var ya bunları delip geçerim. Tuttum onu. Atlar mısın gölgene? Atlamazsın. Tamam. Şimdi bu da öldü. Yone sende bu. Yone sende aslanım o. Seni ben bu sefer kestim oğlum. Seni ben bu sefer affetmem. Seni ben bu sefer yedim. Bin bin. Şuna bin. Bin bin. Kanka ona bin de böcek çıkarsın içinden. Ya sen geri zekalısın ya Yone. Ya kanka bak beni uyuz ediyorsun ha. Şuna binsen. Neyse kilo aldı. Hadi kilo almak için binmedi arkadaşlar. Tamam kilo daha önemli arkadaşlar. Siz de haklısınız hadi. Ben böyle binilmeyince uyuz oluyorum ya. Kusura bakmayın. Gerçekten şöyle şu alamete binilmiyor ya uyuz oluyorum. Ben o içinde böcek çıkmasını çok seviyorum. Aha, aha bu şekilde. Tabii anan herkesin sevdiği şeyler farklı arkadaşlar. Doğru diyorsunuz, siz de haklısınız. Ölür mü o? Ölmez tabii ki, ölmez. Ölmez. Lissandra'ya laf etmeyeceğim ya. Lissandra iyi oynuyor. Yani iyi oynadığını gördüm ben. Adamın neler düşündüğünü de gördüm. Bu arada ona %100 tutacak artık. Yok artık ya kanka. Tut. Ha? O Yasuo fikir yer mi? Aa, o ne? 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 Oo, 4 kişi oldular lan bir anda, çok korktum. Oğlum ne oluyor lan? Lan tuttu. Tuttuğunda da 4 kişi geldi bana. Allah kahretsin böyle şeyi ya. Oğlum böyle iş mi olur lan? Syndra'yı ne koruyor oğlum böyle? Yani bana karşı mı? Bana karşı koruyor. Ne korunaklıymış kardeşim ya. Şimdi kankalar artık av mevsimi başladı. Şu an artık tuttuğumuzu koparmamız gerekiyor. Yasuo ölmüyor. Birazcık can değeri fazla onun şeyden dolayı. Şuna hortlak girmiş. Ondan dolayı birazcık canı fazla. Bizim avlamamız gereken iki kişi var. Bir tanesi Kai'Sa, bir tanesi de Syndra. Bunları %100 almamız, %100 düşürmemiz gerekiyor oyundan. Yoksa bizi öpecekler. Ben ormanıma gideceğim. Onlar kazanır diye düşünüyorum. Yani kanka bir kere düşündüğümde haklı çıkartın. Yani yalvarırım. Ne olur. Bir kere haklı çıkayım. Bak şimdi ben bunu tuttursam yukarıdan Syndra gelecek. O da beni öldürecek. Bayağı tilt olaylar yaşanacak. Ben bayağı tilt olacağım. Şöyle bir ulti sallayayım. Belki tutar, dibindeyim adam. Allah seni Ultim var. Ultine güveniyorsun. Oo, siz beni bayağı oyuncak ettiniz. Allah kahretsin, CC yiyeceğim. Öleceğim. Kai'Sa beni o kadar uyuz ediyor ki bak, o kadar uyuz ediyor ki Char beni. İyi oynuyordu çocuk, delirdim. Bak delirdim. Halledeceğiz arkadaşlar, sıkıntı yok, halledeceğiz. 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 Halledeceğiz.
Öl lan. Oh. Ama çok tiltim yani. Onu en baştan söyleyeyim. O tiltliğimi size hissettiriyorsam da kusura bakmayın. Ya, tilt olmamak elde değil. Bu kadar kötü oynadığım için de tilt oluyorum. O da bir etken tabii ki de. Ben kendi kötü oynuyorum çünkü. Kötü oynadığımı biliyorum şu an. Kayısının E basacağını kaçacağını biliyorum. İtemleri takip et az da. Yani %50 saldırı hızı, %25 saldırı hızı, %30 saldırı hızı. Bu da saldırı hızı yani. Bir zahmet E'sini fulllemiş olsun değil mi kanka? Yani bak bunları şu an düşünüyorum ama. Siz böyle yapmayın dostlar. Siz böyle yapmayın. Kanka şunu biriniz savunsun. Bak bu adam yarayacak. Bak bu adam yarayacak. Bunu bilin öncelikle. Bunu bilerek oynayın şu oyunu. Aynen öyle Lissandra adamsın. Tamam, TP'm de var dedi. Güzel. Bir adamı gönderdik oraya. Şimdi bizim yapmamız gereken abicim bak aynen öyle oldu. Darlıyor orayı. <clears throat> Lissandra ölmez bu arada. Kule ile beraber oynar orayı. Ultisi de var zaten. Her türlü alır orayı. Ya kanka ultimin gelmesini bekliyor olabilir Yasuo. Tepki vermesine hiç gerek yok arkadaşlar. Koy buna da. Çok iyi be. Yani hiç bekletmeye gerek yok. Kayısı'yı anında teklememiz lazım. Bu şekilde oynamamız lazım. Yukarıdaki kim? Zed. Koruyamayabilirim. Ya abi çıkalım ya. Bu Zed var ya. Ejder de var zaten. Bu Zed bizi iyice haşamat eder. Gerek yok. Biz ejderimizi alalım. Keyfimize bakalım. Şu an hasarımız gayet yüksek. Bekleyeceğim Zed'i burada. Tamam öldü. Çok iyi. Nice. Gel oğlum. Gelmeyeceğim mi? Gelmeyecek herhalde. Atlayalım o zaman abi. Şunu vursana. Şuna vursana. Şuna vur ama. Kanka sen beni niye böyle üzüyorsun ya? Şuna vur ya. Şuna bir şu çalıya bak. Bir bak kanka beni niye üzüyorsun bu kadar Jhin ya? Ben de seni sevmiyorum Jhin. Yani kanka da yapma böyle. Oyunu kaybedeceğiz bak. Satıyorsun oyunu. <laughs> Işıldığı patlatmadığı için satıyor oyunu. Yani bunun kombosu çok basit arkadaşlar bu arada. İtikatsız 2W 2W spamlayın zaten halloluyor. Yani o kadar ilk önce şuna basayım, ilk önce şuna basayım demeyin. Hiç direkt bak. Aynı böyle. Bak gördünüz mü? Duyuyorsunuz klavye sesini. Aynı bu şekilde oynayın. Çok kasmayın. Neyi ne zaman yapacağınızı falan. Bu arada ben atıyorum base'i. İtikatsız alayım. İtikatsızın hemen bitmesi gerekiyor. Bu AD hasarına ihtiyacım var. Tak alalım. Tak aldık. Güzel. Şimdi kararma alacağız. Kararmanın kalkanı bizi bayağı bir öne geçirecek. Onu satıp Kanoslamış alacağız sonra. O da bize 80 AD verecek. En başta da kararma alabilirsiniz ama yani en başta ya tahsildar alacaksınız. Ya tahsildar ya da kararma arkadaşlar. İkisi de size kill şansı tanıyor. İkisi de ucuz. Yani tahsildar çok ucuz değil ama yani ikisinden birini tercih edin. Erken oyunda sizi öne geçirecek iki itemdir kendileri. Ona göre siz kendiniz karar verebilirsiniz. Ama totem yok kanka. Totemleyin oraları. Oy bayağı iyi ısırdık ha kanka. Tamam görüş attılar. Allah'tan uzak görüş almış takım. Yine benim şuradan birisini tutmam lazım. Totemli olacak buraları. Bekleyeceğiz. Çok iyi. Düşür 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 onu oyundan. Tamam çık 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 çıkart onu. Ya üf. Tamam biz de Kayısı'yı çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şuradasınız abi. Hadi. Tutsun o da. Oradan yürüyorsunuz. Başlasanıza şuna. Şuna başlasanıza. Şuna başlasanıza. Peki. Ya biz başlayalım. Biz niye başlamıyoruz? Gel abi. 2W spamlayalım. Z atlasa bile beni tekleyemez arkadaşlar. QE var. Şurada sadece bir tarayıcı var. O beni birazcık rahatsız etmiyor değil. Totem lazım buna. Ha güzel. Ya böyle göstere göstere baron alıyoruz. Aha gel.
Kanka sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın? Elvin TP attı adam. Tamam kanka bunu da çaldırmayacağız zaten. Hadi yat aşağı. Yat aşağı. Görüş yok burada. Merhabalar. Ağzının... Kınıyorum şu an arkadaşlar. Hayır. Git. Canı fullledim geldim. Merhabalar. Sen Zonyan yok kanka. Elveda. Al ağzının ortasına kanka. Bak tak. <laughs> Boom. Çok iyi oldu. Bu videonun en başına koyulur. <laughs> Çok iyi oldu. Çok iyi patlama sahnesiydi. Hatta kapak fotoğrafı bile olur. Adamlar bana kapak fotoğrafı çıkarttırdı. Yav. Çok iyi oldu bu. Bu arada dostlar uzun zamandır AP Briar beklediğinizi biliyorum. AP Briar beklediğinizi istediğinizi biliyorum ama çekecek çok fırsatım olamıyor. Kusura bakmayın. Böyle bir oyunda da yani şey yapmak istemedim. Bu arada kararmayı boş verdim. Ben fırsat alacağım. Fırsatı çektim gittim ama siz kararma veya kanosamış kesinlikle alın arkadaşlar. Ben şunu bir test edeceğim. Zaten güzel oluyor biliyorsunuz. 72 zırhleşme, %35'te zırh delmem var zaten klasik. Şu biç devir ne yapmış mesela? 1073 vurmuş arkadaşlar. Bir de Tahm Kench'e etkisi oldu. Tahm Kench'i düşürmemiz bile oyuna bayağı bir etki sağladığını düşünüyorum ben açıkçası. Şimdi Kai'Sa ve Syndra nerededir derken ortaya çıktılar. Çok dar alan. Burada %100 birisi yiyecek. Yiyen eleman da tam hakiki bir eleman gerçekten. Kanka seni direkt tekleyelim. Beni yedin ama yani niye öyle yaptın ki kanka? Beni yeme. Oo siz manyadınız kanka. Siz delirmişsiniz siz. Beni kesmek uğruna. Hop. Beni kesmek uğruna güzel sattınız bu arada burayı. Helal olsun dostlarım benim. O sıçra attı. Şu kuleyi yıksanıza kanka. Kule vurmasın artık ha. O da öldü. Ya beni kesmek uğruna sattınız maçı. Sırf beni keseceğiniz diye sattınız maçı. Yani değdi mi? 53 stack kibir. 53 3 53 stack kibir. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Gayet iyi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu şekildeydi. Keskin sağanak Briar eğer isterseniz daha çok bu şekilde zırt deşmeli, zırt delmeli, teklemeli, emmeli, cümmeli. Beğenin, yorumlayın. Tamamen size bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bye bye.